Şimdi bu bir bardak deneyi deneyeceğiz arkadaşlar. Hadi deneyelim.
Ya bu.
Gördüğünüz gibi şurada bir şeyim var.
Birlikte yapıyoruz. Yolda.
Bardağım var ve bunu ben böyle bir kapladım.
A. Da.
Yaptım. Oh my god.
Budu.
Oh my god. Görüyorsunuz.
Lo.
Oha. Abi bu şaka gibi.
Da.
Abi gerçek.
Da. Da.
Gerçek.
Lepte.
Sırılsıklam ve suyu görüyorsunuz.
Taşıyor.
Oha. Bekleyin. Ta geri takacağım ve
Dayı biteceğim.
tabi buradan dökülüyor. Çünkü çıkarttım ya elim. Şimdi hadi görüşürüz. Bay bay.
Da. Da.